Soruyor. Diyor ki hangi musallatın vücutta nerede bulunduğunu, hangi bölgede olduğu hakkında bir bilgilendirme ricamız vardır hocam demiş. Şimdi şöyle kısaca bu konuda bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bunu birçok kişi de soruyor. Sağ küreğimizin altı, elimizi şöyle yukarıya kaldırdığımızda sağ küreğin altında baba bedduası ve hariçteki insanların babanın soyundan gelenlerin bedduaları ve babanın bedduası ve kendi kişinin günahları hemen onun yanında vardır. Sol tarafta sol kürek altı genelde anne bedduası ve anne zürriyetinden gelenlerin bedduaları vardır sol kürek altında. Şu ense dediğimiz bölgede kafamızın hemen boynumuzun tam arkasında kişinin isyanları ve şirklerinden, Allah'a şirk koşmaktan giren enerjiler vardır. Tam iki küreğin ortasında adaktan giren ve Allah'a verilen yemin ve sözlerin yerine getirilmemesiyle ilgili giren cinler vardır. Sağ kürek kemiğimizin bittiği noktadan dört parmak aşağısında başkalarına yaptığımız iftiralardan, gıybetlerden, kınamalardan ve başkalarının günahını almamızla ilgili gelen musallatlar vardır. Sol tarafımızda onun tam karşısında, yani sol kürek kemiğimizin bittiği noktanın dört parmak altında da insanlara yaptığımız zulümler ve zürriyetimiz yaptığı zulümlerden girenler vardır. Yine sol küreğin bir karış altında anneye el kaldıranlardan, anneye el kaldırma, onun hukukunu çiğneme hasebiyle vücuda giren cinler varken, sağ tarafta da sağ küreğimizin bittiği noktanın bir karış altında da babaya el kaldıranların girdiği yerler vardır. Bu omurganın iki tarafında kalın iki hat vardır. Bu omurgamızsa bu omurgamızın hemen şöyle bir parmak kadar yanından kalan gelen, yukarıdan aşağı inen kalın bir hat. Bu hat üzerinde enerji olur. Bunun gibi yani 12-13 tane, belki 15 tane bölgeler var. Yani içki içenin farklı, zina yapanın farklı. Bunları bilseniz yer. Yani sağ taraf, özellikle bunu soruyorsunuz biliyorum. Sağ kürek altı baba bedduası, sol kürek altı anne bedduası, sağ küreğin bittiği yerin dört parmak altı iftiralar, kınamalar, sol küreğin dört parmak altı kul hakkı, başkalarına yapılan zulümler, sağ küreğin bir karış altında babaya el kaldıranlar, sol küreğin bir karış altında da anneye el kaldıranlardan giren enerjiler vardır.